Bu video kısa bir video olacak. Zira 5 gündür falan yataktan çıkamıyorum. Bayağı hastayım. Zaten yeni yeni konuşabilmeye başladım. O yüzden konuşup direkt bitireceğim anlatacaklarımı. Öncelikle kitap okuma hakkında konuşacağız. Başta sana bir kitap okuma alışkanlığı kazandıracağız. Ondan sonra okuduklarını nasıl hatırlayabilirsin? Onlardan bahsedeceğiz. En sonunda da nasıl hızlı bir şekilde okursun? Onlardan bahsedip videoyu kapatacağız. Şimdi kendimden bahsetmek istiyorum. Kitap okumaya ilk 11. sınıfta başladım. Edebiyat hocam sağ olsun yazılı sınavlarında her daim bir tane kitap sorusu sorardı ve sorduğu kitap sorusunu cevaplamak benim için elzemdi. Zira 50 puanı anca alırdım sınavlarda ve geçmek istiyorsam o soruyu cevaplamak zorundaydım. Neyse ben de bir şekilde aldım kitabı, evimde durmaya başladım. Sınavdan önceki gün kitap aklıma geldi. Gece 10-11 gibi açtım kitabı, baktım. Şöyle bir okuyayım dedim. Yaklaşık bayağı bir okudum. Sabah 5-6 gibi de bitirdim kitabı. Sabah 5-6'da. Totalde ben 8 saate falan o kitabı bitirdim arkadaşlar. 8 saatte. 200 sayfalık kitap. Sonrasında uyumadan sınava girdim. Ve sınıfta kitabı okuyan tek kişi olmama rağmen kitap sorusunu yanlış cevaplayan tek kişi bendim. Neden? Çünkü sınıfımızdaki zeki arkadaşlar 100 kelimelik bir özeti okuyaraktan kitap sorusunu doğru bir şekilde cevaplamışlardı. Ama ben okuduklarımdan en ufak bir anlam bile çıkaramadığım için tüm kitabı okumama rağmen yanlış cevaplamıştım. Evet, kısaca kitap okumayla tanışmam bu şekildeydi. Geçen yılda totalde 200 küsur kitap bitirdim arkadaşlar. Evet, okumam gelişmesi hemen hemen böyle diyebilirim. Konuşamadım. Yani şu anda da okuma hızım dakikada 900 kelime civarı. Kendimi zorladığım vakitlerde. Tabii gidip her gün 900 kelime civarı okumuyorum dakikada. Kimi zamanlar kitabın tadını çıkarmak istiyorum. O dönemlerde de 500-600 kelimeye tekabül ediyor bu. Peki bunu nasıl yaptım? Bu videoda bunları konuşacağız. Öncelikle sana bir okuma alışkanlığı kazandıracağız. Okuma alışkanlığı edinmenin en kolay yollarından bahsedeceğiz. Ondan sonrasında okuduklarını nasıl hatırlayabilirsin? Onlardan bahsedeceğiz. En sonunda da her şeyi tamamladık. Okuma hızımızı artırmak istiyoruz. Bu konu hakkında neler yapabiliriz deyip zaten videoyu bitireceğiz ki videonun en başında zaten ben bunlardan bahsettim muhtemelen ama bir daha söyleyeyim dedim. Peki işte neyse. Şimdi efendim, öncelikle hiç kitap okumayan biri olduğunu farz edin. Ve ben de hayatımda hiç dizi izlememişim. Tamam mı? Beni böyle biri olarak düşünmeni istiyorum. Bana gelip hangi diziyi önerirdin? Aklında bir sürü seçenek canlandı değil mi? Şu anda sen de hiç kitap okumadığın için böyle bir yerdesin. Okuduğun her kitap seni geliştirir. Ama yine de eğer sevmediğin bir kitabı eline alırsan muhtemelen kitaplardan nefret edeceksin. O yüzden senden isteğim, kitapları okumaya başlamaya karar verdiysen internetten sipariş etmek yerine bir kitapçıya git, kitaplara dokun, hatta oku ve ondan sonra sipariş ver. Artık o kitapçıdan da alabilirsin. Fiyatlar eşitse o tamamen sana kalmış. Ama genelde eşit olmuyor. İnternetten daha ucuz oluyor. Neyse yine de Kitaplara gidip o şekilde seç. Çünkü sen gidip birinden kitap önerisi istediğin zaman, örnek vermek gerekirse gittin arkadaşına sordun. Ya kanka ben kitap okumaya başlamak istiyorum da ne önerirsin diyecek. Ondan sonra arkadaşın muhtemelen gelecek sana diyecek. Ya kanka Sokrates'in Savunması diye bir kitap varmış. Çok güzel kitap. Okuyacaksın kitabı, hiçbir şey anlamayacaksın. Ya kanka ben hiçbir şey anlamadım, niye böyle oldu diyeceksin. Arkadaşın diyecek ben de anlamamıştım. Ortaokulda okumuştum diyecek. Ortaokulda okuduğu tek kitabı sana önerecek. Genelde böyledir arkadaşlar. Böyledir bu. Şimdi diyeceksin arkadaşımın Sokrates'in Savunması okuduğunu nereden çıkardın diye. Zaten kitap okumakla çok fazla meşgul olan bir arkadaşın olsaydı muhtemelen sen de kitap okumaya başlardın. Bu şeyler böyledir arkadaş çevresi. Birlikte kendinizi geliştirirsiniz. O yüzden sen ne isterim? Kitap okumaya başlarken kitapları kendin seç. İnsanlardan tavsiye almak yerine kendin seçmen tamamen daha iyi olacaktır. Ayrıca de kendine bir rutin oluştur. Tamam. Ben mesela şöyle yapardım. Yazın giderdim. Yazın değil aslında 6-7 aydır neredeyse her gün yapıyorum bunu. Kahvemi alırım, bir taş çikolatamı alırım. Otururum abi. Giderim kitabımı açarım. Okurum. Ne istiyorsam o an kafama ne dank ettiyse. Roman mıdır artık, bilgi kitabı mıdır, felsefe midir, tarih midir fark etmez. Alır okurum. Bu benim için düzenli süre gelen bir alışkanlıktır. Senin de böyle bir alışkanlık oluşturman lazım. Alışkanlık oluşturacak vaktin yoksa bile en basiti seçimlerini bile yapabilirsin. Mesela metrobüse telefondaki Google Play Store'dan indirdiğin bilmem kim Hintli geliştiricinin yaptığı oyunu oynayıp ona para kazandırmakla bir kitap okuyup kendine kazandırmak bir seçim meselesidir. Bu tamamen senin seçimindir. Şimdi bana şey deme ama metrobüse ayaktayım, vaktim yok bilmem bahane. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Ya kimi zaman da metrobüs çok dolu oluyor, yapamıyorum. Tamam haklısın. Haklısın. Ama eğer ki boş olan bir vakitte gidiyorsan ve ona rağmen bunu tercih ediyorsan bu tamamen senin yaptığın bir şey. Senin kendi seçimin. Ama işte midem bulanıyor, yapamıyorum yol. Tamam benim de öyleydi başta. Sonrasında alıştım. Alıştım ve bu sayede sadece metrobüsü okuyarak bitirdiğim kitap sayısı o kadar fazla ki çoğu insanın normalde tüm hayatını bitirdiği kitapların sayısından fazla. Sadece metrobüsü bitirdiğim kitaplar. Hani bu bende işe yarayan bir şey. Ha, belki sen harbiden yolda giderken okuyamıyorsundur, tamam derim. Ama denemeden bunu bilemezsin. Tamam mı? Denemeden bilemezsin. Kendine bak herhangi bir alışkanlık oluşturabilirsin. Tamam mı? Bu rutin de yapabilirsin. Benim bahsettiğim gibi. Eğlenceli bir hale getirebilirsin. Ya tamamen yaptığımız şey bunu eğlenceli bir hale getirmek. Sevdiğin bir kitabı al ve sevdiğin bir şekilde oku. Kitap okumayı eğlenceli bir hale getir. Ben çok fazla insanı kitap okumaya başlattım bu şekilde. Ve hepsi gelip sonrasında bana teşekkür ettiler. Harbiden insanların sevdiği kitapları okuduğu zaman kitap okumaya başlaması o kadar hızlı oluyor ki. O yüzden bunu kendin seçmen lazım. Alışkanlık oluşturma kısmını tamamen sana bırakıyorum. Ama ben genelde ya akşamları okurum ya da metrobüs okurum. Kitap okumak benim için bundan ibarettir. Ve bu bile bana fazlasıyla yetiyor. Haftada 2-3 tane kitap bitirebiliyorum ki bu 2-3 tane bitirdiğim kitap da ortalama 300 sayfa civarı oluyor her kitap. Yani çoğu insandan daha fazla okumama vesile oluyor bu sayede.
Sonrasında kitap okumayı tamamladık diyelim. Artık kitap okuyabiliyorsun. Şimdi kitap okuduklarını hatırlama işine girelim. Çünkü ben geçmişte kitapları okuyordum ve pek fazla bir şey anlamıyordum. Pek fazla bir şey anlamadığım için de sonrasında o kitaptan bir anlam çıkartamıyordum. Senden şunu istiyorum. Okuduklarını not et. Tamam. Okuduklarından not çıkar. Bak bu benim kapağı kopmuş ajandam. Bu kapak. Bu da ajanda. Tamam mı? Bu adam kim bilmiyorum. Bu adam kim? CEO Serdar Ayırtman. Sanırım önemli birisi. Kaç yılından lan bu? 1846 falan diyor. Neyse. Pardon. Benim bir tık dikkatim dağıldı. Bu kitapta ben tamamen, bu kitapta değil de bu defterde ben tamamen tüm kitaplardan not çıkardım. Örnek vermek gerekirse dost kazanma ve insanları tanıma sanatı. Bak şöyle. Böyle bayağı bir şey yazmışım. Tamam. Mesela Tağıl Bey'in. Bunda da böyle. Bayağı yazmışım. Genelde insanlar videolarımı konuştuğum vakit bir yerden mi bakıyorsun tarzında soruyorlar. Hayır arkadaşlar, hiçbir yerden bakmıyorum. Tamamen kendi kafamda uydurduğum düşünceleri sıralıyorum. Bu şekilde konuşuyorum. Bu şekilde konuşabilmenin en büyük etkeni de zaten okuduklarımı not etmem ve konusu geçtiğinde o konudan örnek verebilecek olmam. Mesela kitaplardaki örnekleri derliyorum. Videolarda hangilerini kullanabilirim diye not ediyorum ve not ettikten sonra bir daha okuyorum. Bir daha okuduğum için de zaten o olay geldiği vakit otomatik olarak o olayı sunabiliyorum. Söyleyebiliyorum. Kitapları not ettiğiniz vakit şunu fark edersiniz. Artık kitabı bir daha okumanıza gerek kalmaz. Kitabın zaten notunu okuduğun zaman o kitabı okumuş kadar olursun. Mesela bu da bir başkası, bu da son olsun. İlber Ortaylı'nın Atatürk kitabından. Şu bilmediğim kelimeleri not etmişim. Mesela tasfiye temizlik demekmiş. Teşekkül kurulma demekmiş. Yazım da ne güzel ya ama. Neyse. Ya genel olarak not et. Bu not ettiğin şeyler kitabı yeniden okuma zahmetinden kurtaracak seni. En son olarak da her şeyi tamamladık. Artık kitap okuyabiliyorsun. Okuduklarını hatırlayabiliyorsun ve bir tık daha hızlanmak istiyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Verebileceğim tek bir tavsiye var. Anda kalmayı öğren. Anda kalmayı öğrenmenin iki tane yolu var ki bunları zaten her videomda defalarca kez söylüyorum. Meditasyon günlük, bu videoda ayrıyeten detaylı olarak değinmeyeceğim. Bu videoda değineceğim şey bir tık daha farklı. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum. Arkadaşım hızlı okumada kendi yaş kategorisinde 7. olmuş biri uluslararası bir yarışmada. Ve o da bayağı hızlı okuyan biri. Hatta benden bile hızlı okuyor olabilir. Ki muhtemelen öyledir yani, sonuç olarak yarışmaya katılıyor. Ve yaptığı şeyi sordum. Bana şunu dedi. Okurken iç sesini sustur dedi. Şimdi hızlanmak istiyorsanız iç sesinizi susturmanız lazım. Bu bir tık daha deneyimli okuyucuların yapabileceği bir taktik konuşamıyorum. Bugün de konuşamıyorum biliyorum. Ya boğazım çok ağrıyor. Ben kaç gündür yatalarım. O yüzden konuşurken bayağı sıkıntı çekiyorum. Diksiyon bozulduysa eğer, seyir zevkini küçülttüysem, bozduysam eğer kusuruma bakma efendim. Şimdi ben neye bakacaktım ya? Dur bakayım.
İç sesini susturman lazım. İç sesini susturmaktan kastım ne? Mesela burada bir tane cümle var ya. Söyle Tanrıça Pelesoğlu Akhilleus'un öfkesini söyle. Böyle diyor ya. Sen bunu okurken genelde şöyle okuyorsun. İç sesin. Söyle Tanrıça Pelesoğlu Akhilleus'un öfkesini söyle. Ben okurken ama şöyle yapıyorum. Söyle Tanrıça, söyle. Bu, bak bu. Araya atlıyorum. Tamam. Eğer deneyimli bir okuyucu değilsen bunu anlaman zor olacak. Ama fark ettim mi hiç bilmiyorum. Yorgun olduğun zaman, odaklanamadığın zaman bazı şeyleri yeniden yeniden okursun. Anlamazsın çünkü. Yorgun olduğun zaman iç sesin tüm cümleyi okur. Ama cümleleri atlayabildiğin vakit, ya mesela burada bir tane daha var. Acı üstüne acıyı akalara o kahreden öfke getirdi. Mesela böyle okumak yerine ben şöyle okuyorum. Acı üstüne öfke getirdi. Bu. Bak arayı direkt okuyorum. Çünkü zaten iç sesim şu acı üstüne kısmını okurken diğer kısmı zaten bitirdi. Hani gözün daha hızlı davranıyor burada. Bunun üstüne çalışman lazım. Bu çalışarak yapılabilecek bir şey. Eğitim almadan yapılır mı? Arkadaşımla konuştum. Ona göre eğitim almadan yapılamaz diyor ama ben yapılabileceğini düşünüyorum. Ben hiçbir eğitim almadım arkadaşlar bu konu hakkında. Ve tamamen kendimden gelişen bir şey oldu. Hani ben kendi kendime bu şekilde okumayı öğrendim. Ve gidip bir kursa falan da para vermedim bunun için. Kendi kendime gelişen bir yetenek oldu benim için. Dediğim gibi anda kalmayı öğren, odaklanmayı öğren, iç sesini susturmayı öğren ve her daim seviyeni yükselt. Seviyeni yükseltten kastım ne? Bu da artık videomuza vereceğimiz son bilgi olacak. Seviyeni yükseltten kastım sürekli gidip Stefan Zweig'in 60 sayfalık kitaplarını okursan eğer hiçbir şekilde bir yere varamazsın. Olduğun yerde sayıp durursun. Ve hatta bir süre sonra o kitaplarına sıkılırsın bile. Muhtemelen olacak olan şey budur. Sürekli seviyeni artırman lazım. Mesela ben şu kitap şurada buldum. Bak bu Stefan Zweig'in satranç kitabı. Mesela ben sürekli böyle kitaplar okusaydım eğer kendimi geliştiremezdim. Hatta kitap okumaktan bir yerden sonra sıkılırım çünkü hepsi aynı şeyleri veriyor olurdu. Sonuç olarak 60 sayfalık romanları okuyaraktan nereye kadar gidebilirsin hayatta? O yüzden değiştirdim. Gittim efendime söyleyeyim tarih konularına da aldım, felsefe konularına da aldım, psikoloji konularına da aldım, başka başka konulara da aldım. Ve bunları yaptığım takdirde benim için yeni bir zorluk oluştu. Yani şöyle düşünmeni istiyorum. Mesela spor salonunda bench press yaparken boş bardan başlarsın değil mi? Boş barı Stefan Zweig'in kitapları olarak düşünmeni istiyorum. Ondan sonra sürekli boş barla devam edemezsin. Sürekli boş barla devam edersen kendini geliştiremezsin. Üstüne sürekli yeni ağırlıklar takman lazım. Kitaplar için de aynısı geçerli. Mesela daha geçenlerde şunu bitirdim. Ne bu? Milyonerin Hızlı Geçişi. MJ DeMarco'nun yazdığı bir kitap. Ortalama bu kitap 500 küsur, 600 küsur bir kitap. 600 küsur sayfa bir kitap. Ben bunları bitirmeseydim eğer direkt gidip işte efendime söyleyeyim 60 sayfalık, 100 sayfalık kitaplarda kalsaydım eğer ne okumaktan keyif alabilirdim ne de kendimi geliştirebilirdim. Kendimi geliştirmezdim.
Ayrıca bu kitabı göstermemin sebebi de daha yeni zamanda bitirdim. Yani önerebileceğim bir kitap. Okullarda genellikle şeyi pek fazla öğretmiyorlar. Faiz sistemini veya borç sistemini vesaire falan. Bu kitapta bunların hepsi anlatılıyor. O yüzden çok hoşuma giden bir kitap oldu. Hani ben bunları 19 yaşımda ilk defa öğrenmiş bir insanım. Bunun öncesinde hiç bilmiyordum böyle şeylerin olduğunu. Hani vergi nedir bilmem ne falan. Yani bunları anlatan bir kitap. Ama kitabın ana konusu adam 30 yaşında milyoner oluyor. Nasıl milyoner olduğunu ve bu konu hakkında hangi iş modelini izleyebilirsin onlardan bahsediyor. Kendi marka değerini yaratmak üzerine bir kitap aslında. Gayet de sevmiştim. İncelemeleri falan da bayağı olumluydu. Okuduktan sonra niye olumlu olduğunu anladım. Ya genel olarak bu videoda özetleyebileceğim şeyler bu. Sürekli seviyeni arttır ve seviyeni arttırdığın takdirde pratik yaptığın müddetçe zaten ilerlediğini göreceksin. Ayrıyeten bir şey olmayacak. Yani okuma hızın yavaşlamayacak. Yani ne zaman yavaşlar? Eğer ara verirsen eğer yavaşlar. Doğal olaraktan yavaşlar. Ki bu gayet normal bir durum. Yani sporda ara verirsen bir anda eski ağırlıkları bir daha kaldıramazsın. Yani bir özet geçelim. Kitap okumaya alış. Stefan Zweig'in kitaplarını öneririm. İlk başta hiç kitap okumuyorsan o şekilde başlayabilirsin. Ondan sonrasında ikinci olarak da not almaya çalış. Aldığın notları yeniden oku. Okuduğun kitaplardaki bilgileri kullan. Üçüncü olarak da iç sesini susturmaya çalış. Anda kalmaya odaklan ve bol bol pratik yap. Bunları yaptığın takdirde her türlü kitap okumakta geliştiğini göreceksin ve bu konuda yol kat edeceksin. Yani bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Umarım işe yarar bir video olmuştur. Diksiyonum bayağı bozuldu bu arada. Hani ben bu videoyu normal çekmeyecektim ama 5 gündür video atmıyorum ve yataktan kalkabildiğim için çekeyim dedim. Hala da hastayım. Yani hala da boğazım acıyor. Şu an burası o kadar dehşet acıyor ki yine de cümle kurmaya devam ediyorum falan. Belki video çekmesem daha iyi olurdu ama bu videoda böyle olsun ya. Her yapacağımız şeyde kusursuz olacak diye bir şey yok yani sonuç olarak. İnsanım ben de arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde bu video. Umarım işine yaramıştır. Sonraki videolarda görüşürüz ve ne olursa olsun hayat yaşamaya değer. Kendine iyi bak.